A T V ekranlarının sevilen programı Esra Erol'da'nın stüdyosunda bugüne kadar birçok gizemli olay açığa çıktı. Sayısız da kavuşma yaşandı. Programa son başvuranlar arasında bir koca vardı. Karısının ve bebeğinin kayıp olduğunu söyledi. O kayboluş hikayesinin arkasından bir de yasak ilişki çıktı ve birkaç gündür hem Esra Erol hem de programına bu olay yüzünden ciddi suçlamalar yöneltiliyor. Erol bugün o suçlamalara canlı yayında cevap verdi.
Terk edilen bir çocuğun mu üstünü kapatayım? Annesiz kalan bu travmalara ya da babası tarafından terk edilen çocukların travmalarının mı üstünü kapatayım? Soybağı değiştirilen çocukların mı üstünü kapatayım? Üstünü kapatmamı istediğiniz şeyler var ya, o altına süpürdüğümüz her şeyin inanın bir gün altında kalacağız. Bırakın gerçeklerle yüzleşelim.
Kızı ve eşinin kayıp olduğu iddiasıyla Esra Erol'un kapısını çalmıştı Ferdi Karakuş. Kayıp eş ve bebek bulunduktan sonra işin arkasından bambaşka bir hikaye çıktı.
Yasak ilişkiden dünyaya gelen bir çocuk olduğu gerçeği ortaya çıktı. Bunu da biz yayınımızda öğrendik. Bana kayıp olarak başvuran her kişinin finalinde nasıl sonlanacağını ben asla bilmiyorum. Çünkü bu bir dizi değil, bu bir senaryo değil.
Esra Erol bugün o hikayeyle ilgili programı ve kendisine yönelik gelen eleştirilere yanıt verdi.
O altına süpürdüğümüz her şeyin inanın bir gün altında kalacağız. Bırakın gerçeklerle yüzleşelim. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Biliyorsunuz ki sosyal medyada hafta sonu üç saniyelik bir gören, görüntüyle e, sistematik bir şekilde e, şahsıma bir saldırı yapıldı. Oradaki e, hiçbir şeyi hak etmiyorum ama en önemlisi benim programım, yapmış olduğum yayın, özellikle de dördüncü sezonunu e, şu anda yapıyorum. üç saniyeden ibaret değil. Ben bu şahsıma yapılan saldırının bilinçli bir şekilde e, farklı bir şeye hizmet ettiğini düşünüyorum. Ha diyeceksiniz ki kadın o gün yayında bir cümle söyledi. Evet, bir tek oradaki hatamı kabul ediyorum. O da keşke o bir cihaz var biliyorsunuz, ben bip diyorum. Keşke ekip arkadaşım o sırada e, o cümleyi o konuya istinaden e, engelliyor olsaydı. O anda belki bir ihmali. Ama onun haricinde bu programda e, işlediğim, e, ekrana getirdiğim her konunun hem takipçisi oldum hem de o konuların hepsini sonuçlandırdım. Kaç annenin en önemlisi aile içi şiddete maruz kalıyorken, çocuklarıyla tehdit ediliyorken kaç anneye tedbir kararı aldırdım biliyor musunuz? Boşanma